Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, sizlere sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. Çünkü sağlıktan daha önemli bir şey gerçekten bu hayatta yok. Bu akşam özellikle ister erkek örgülerine, isterseniz bebek örgülerinde veya kendinize çalışacağınız örgülerde uygulayabileceğiniz hem kolay hem de güzel bir model yapacağız. Bu modelimiz için elinizde herhangi bir kalınlıkta bir yün olması yeterlidir. Ben bebek yünü ve üç numara misina şiş kullanacağım. Örneğimin bir tane deseni toplam altı tane ilmekten oluşuyor. Altının katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna üç tane ilmek ekliyoruz desenimize ait olan ve daha sonra iki adet kenar ilmeği. Ben özellikle sizlere toplam dört tane kenar ilmeği anlatarak, atarak anlatacağım bu örneğimizi arkadaşlar. O yüzden on dokuz tane ilmek var şişimde. Modelimizin ilk kurulum sırası örneğin ters kısmından yapılıyor. Siz burada ilmeklerinizi attıktan sonra ön yüzden lastiğinizi veya haroşa örgünüzü çalışacaksınız. Daha sonra örneğin tersine döndüğümüzde modelimizin birinci kurulum sırasını uygulamaya başlayacağız. Ön yüzdeki bütün ilmeklerimi ters olarak çalıştım. Dediğim gibi burası sizin için lastik bölümünüz olacak ve tersindeki ilk sıramıza başlıyoruz. İki tane kenar ilmeğim var. Bunları ördükten sonra ipimi arkaya alıyorum. Örneğin altı ilmekten oluşuyordu. bir, iki, üç tanesini düz olarak çalışıyorum. Tersindeyiz ve bir, iki, üç tanesini de örmeden sağ şişimi alıyorum. İpim de bu arada arka tarafta kalıyor. İkinci desene geçtim. Yine öncelikle üç düz ve üç ilmeği örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Kaldı burada üç ilmek. Onların üçünü de düz olarak çalışıyorum ve devamında iki adet kenar ilmeğimi ters örerek birinci sıramızı örneğimizin tersinden kurarak başlıyoruz. İkinci sıra örneğimizin ön yüzüne geldik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane kenar ilmeğim var. Birisini ördüm. Devamında öncelikle ördüğüm görünen üç adet tersimi çalışıyorum ters olarak. Bakın burada örmediğimiz ilmekler var. Bunları yeniden örmeden alıyorum sağ şişime. İpim ön tarafta kalacak. Bakın ön taraftan devam ediyorum. Yine üç ilmek ters İpim önde, üç ilmeği örmeden alıyorum. Yine üç ilmek ters, ipimi ön taraftan alıyorum ve iki adet kenar ilmeğimi örerek ikinci sıramızı ön yüzden tamamlıyoruz. Şöyle uzatılmış iki tane ipiniz olması gerekiyor baktığımızda. Üçüncü sıra örneğimin tersi, burada bütün ilmeklerimizi baştan sona ters olarak çalışıyoruz. Bakın düz ve ters olan görünen ilmeklerimiz var fakat biz tamamını üçüncü sıramızda tersinde ters olarak çalışıyoruz. İlk sıralarda örmediğimiz ilmekleri de bu sıramızda artık örmüş oluyoruz arkadaşlar. Tamamını ters olarak örüyorum. İkişer tane kenar ilmeklerim var. Anlatımda kullandığım, onları da bitirdim. Yine ön yüze dönüyoruz. Örneğin dördüncü sırasına iki adet kenar ilmeğimi örüyorum. Devamında bütün ilmeklerimizi dördüncü sıramızda ön yüzde düz olarak çalışıyoruz. Çok zevkli ve çok güzel duran bir örnek. Tamamını düz olarak çalışıyoruz ön yüzden. iki adet kenar ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Ve beşinci sıramız örneğimizin tersi. Yine üçüncü sırada olduğu gibi tamamını baştan sona ters olarak çalışıyoruz. Ve böylelikle örneğimizin tersindeki beşinci sırasını bitirip ön yüze örneğin altıncı sırasına geliyorum. iki tane kenar ilmeğim var ve örneğimiz toplam altı ilmekten oluşuyordu. Bunun bir, iki, üç, buradaki üç atladığımız son üç bölümdü. dört tanesini düz olarak çalışıyorum. Şimdi beşinci ilmeğe geldiğimizde atladığımız bu üçlü ilmeğin tam ortadaki ilmeği oluyor. Onu iki ipin altından böyle düz örgü alarak buradaki ipleri topluyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz örüyorum ve altıncı ilmeğin bakın şuradaki üçlü grubun tam ortasındaki ilmek, onu burada uzatılmış iki ilmeğin altından örüyorum ve bir, iki, üç, dört tane düzüm kalıyor. iki adet kenar ilmeğimi örerek altıncı sıramızı ön yüzden tamamlamış oluyoruz. Şimdi aynı teknikle ikinci bölüme geçeceğiz. Örneğimizin yedinci sırası olacak. Yine altı ilmeği baz alacak olursak iki adet kenar ilmeğimizden sonra bu sırada üç adet düz ilmeğimi ilk etapta örmeden alıyorum. Bakın ipim arka tarafta, burada ve diğer üçlü grubu düz olarak örüyorum. Yani üçünü örmedik, sonraki üçü düz ördük. Tekrarlıyoruz. bir, iki, üç ilmeği örme, ipim ön tarafta, üç ilmek düz. Tekrar bir, iki, üç ilmeği örme, devamında iki adet kenar ilmeğimizi ters olarak çalışıyoruz. Tersindeki yedinci sıramı bitirdim. Ön yüze sekizinci sırama geliyorum. Kenar ilmeğimizden sonra iki adet kenar ilmeğimizden sonra yine önümdeki ilk grup örmediğim grup, bunları örmeden alıyorum. Devamında ipim yine ön tarafta üç adet ters örüyorum. Bakın böyle örmediğimiz grubun önünde iki tane uzatılmış ilmek olacak. Yine bir, iki, üç örme, devamında üç ilmek ters. Yine bir, iki, üç örme, iki adet kenar ilmeğimi ters örerek sıramı ön yüzden tamamlıyorum. Dönüyoruz tersine örneğimin dokuzuncu kurulum sırasına. Burada artık bütün ilmekleri örmediğimiz ilmekler de dahil baştan sona ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi dokuzuncu sıra tersinde ters olarak çalışıyoruz. Ön yüze onuncu sıramıza geliyoruz. Kenar ilmeklerimizden sonra bu defa ön yüzde yine bütün ilmeklerimizi baştan sona düz olarak çalışıyoruz. Yani örmediğimiz ilmekleri de burada yine örerek ilerliyoruz. Ön yüzdeki örneğimin onuncu sırasını tamamladım ve tersine döneceğim. Şöyle bir görüntümüz var. Yine on birinci sıramız baştan sona bütün ilmekleri yine ters olarak çalışıyoruz. Böylelikle en önemli yine toplama sıramıza örneğimizin ön yüzdeki on ikinci sırasına geliyorum.
Kenar ilmeğimi, daha doğrusu iki adet kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi buradaki ilk grup atladığımız grup, onun ortadakini toplayacağız. Bunun için önce bir tane düz örüyorum. İkinci düzümü uzattığım ilmeklerin altından alarak örüyorum. Devamında sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane düz örüyoruz. Çünkü altıncı düzümüz tam bu üçlü grubun ortadaki ilmeği, buradaki iki adet uzatılmış ipin altından batıp onu da düz olarak çalışıyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş düz ve ortada iki ilmeğin altından batarak ördüğüm bir düzüm. Burada da bir tane düz kaldı, bakın onu da ördüm. Devamında iki adet ters ilmeğimi örerek ön yüzdeki örneğimin on ikinci ve son sırasını böylelikle tamamlamış olduk. Buradan itibaren yine tersine döndüğümüzde örneğimizin birinci kurulum sırasını yapacağız. Yani üç ilmek düz örüp üç ilmeği örmeden atlayacağız. Tersinden yeniden birinci kurulum sırasıyla örneği bu hale getiriyoruz. Daha büyük bir parçamızla karşınızdayım arkadaşlar. Burada yine bebek yününü ve üç numara şişimi kullandım. Siz kullanacağınız ipe göre, elinizin ayarına göre şişinizi tercih edin. Modelin zor bir yanı yok. Eminim herkes rahatlıkla uygulayabilir. İster yakadan başlama bebek yeleklerinde ya da dilerseniz daha kalın iplerle erkek örgülerinde de tercih edip uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu duvar kağıdına benzetiyorum. Eskiden e, bizim evde böyle kadife kaplı güzel bir duvar kağıdı vardı. Böyle kabartmalı, aynı e, böyle bir desende <laughs> ona benzetiyorum her seferinde. Yine benim sevdiğim, böyle her yerde, her kalınlıkta iple kullanabileceğim örneklerden bir tanesinin olduğunun için böyle elimin altında özellikle benim için her ipe yakışan model Joker model diye geçiyor. Bu da onlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenir ve çalışırsınız diyorum arkadaşlar. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.